Hallo, merhaba. Bugünkü dersimizde sizlere Modalverb yani istek, şart, yeterlilik ifade eden yardımcı fiilleri anlatacağız. Bu Modalverbin konusuyla ilgili ilk videomuz olacak. Birkaç e, video daha yapacağız. Çünkü konu biraz geniştir ve ayrıntılıdır. Ich bin sechs Jahre alt und kann schon rechnen. Ben altı yaşındayım ve hesap yapabiliyorum. Schon wieder dieser Lärm. Yine mi bu gürültü? Ich will endlich in Ruhe lesen. Artık sessiz bir ortamda okumak istiyorum. Ich habe einen Termin. Benim bir randevum var. Ich muss pünktlich sein. Dakik olmak zorundayım. Evet, Modalverben im Satz cümle içinde tarz fiiller, modal yardımcı fiiller. Bir daha tanımını yapalım. Çok önemli, çok sık kullanılan bir e, gramer konusudur bu Modalverben. Ne demekmiş? İstek, şart, yeterlilik ifade eden yardımcı fiillerdir. Bedeutung. Önce können'e bakalım. Können, e, Fähigkeit, yetenek, beceri. Diğer bir anlamı können, Möglichkeit, imkan ya da olanak. Wollen, wollen fiili var. Plan, Absicht, yapmak istemek, niyet etmek anlamında kullanılıyor. Müssen var, Notwendigkeit, gereklilik, mecburiyet, zorunluluk. Modalverbler üç tane değil, bilginiz olsun. Fakat biz bu dersimizde sadece üçünü anlatacağız. Diğer dersimizde ya da derslerimizde kalanları anlatacağız. Diğer üç taneyi ve diğer yapıları anlatacağız. Şimdilik üç taneyle yetinelim. Öncelikle cümle içinde e, e, Modalverb geldiği zaman e, cümle içinde nasıl bir e, sıralanış oluyor cümle ögelerinin, onlara bakalım. Aussage ifade cümlesi: Er kann schon gut rechnen. O çok iyi hesap yapıyor. Yani bir yetenek değil mi? Evet, özne başta, ikinci sırada Modalverb konjugiert yani çekilmiş tarz yardımcı fiil değil mi? Ee, Satzmitte cümle ortası, Satzende cümlenin sonuna Infinitiv diğer fiil geliyor. Yani özneye göre Modalverbi çekiyoruz. Diğer fiili ne yapıyoruz? Yalın halde cümlenin sonuna getiriyoruz.
Hier können Sie sich erholen. Burada dinlenebilirsiniz. Yine burada da görüyorsunuz. Können ikinci sırada. Ee, diğer fiil yalın halde cümlenin sonunda. W Frage, was willst du denn lesen? Ne okumak istiyorsun? Yani V soru zamiriyle yapılmış bir cümle bu. Birinci sırada o, o zamir var. İkinci sırada yine e, modal verb var. E, diğer yalın haldeki fiil de cümlenin sonuna gitmiş. Ja, nein Frage. Evet, hayır sorularında durum nedir acaba? Müssen Sie heute pünktlich sein? Bugün dakik olmak zorunda mısınız? Modalverb konjugiert birinci sırada. E, diğer yalın haldeki fiil de sein burada görüyorsunuz. Cümlenin sonuna gitmiş. Evet, önce Präsens'le e, başlayacağız. Önce Präsens'le başlayacağız. Präsens şimdiki zaman ya da geniş zaman diyebiliriz. Können, wollen, müssen bakalım. E, ekler burada koyu siyahla yazılmış, dominantla yazılmış. E, bilginiz olsun. Bir çekimini beraber okuyalım. Ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt, sie können, sie können. Ekleri görüyorsunuz burada sonda koyu siyahla yazılmış. Ich will, du willst, er, sie, es will, wir wollen, ihr wollt, sie wollen, sie wollen. Ich muss, du musst, er, sie, es muss, wir müssen, ihr müsst, sie müssen, sie müssen şeklinde. Keine Endung, ich kann, er kann. Ee, ben ve o şahsında ne gelmiyor? Ek gelmiyor. Ich will, er will. Neden gelmiyor? Yani hangi ek gelmiyor? Şimdi kafanız karışabilir. Allah Allah, nasıl ek gelmiyor? Hatırlarsanız birinci şahıslarda ne geliyordu? Düzenli çekimde E geliyordu. Doğru mu? Doğru. Üçüncü tekil şahısta ne geliyordu? T geliyordu. Ama burada ek gelmemiş. Onu söylemeye çalışıyor. Ee, bunu da yanlış anlamayalım. Doğru anlayalım. Peki. Besondere Verwendung von können. Ee, können fiilinin özel kullanımı demiş. Höfliche Bitte, yani rica etmede kullanırız können'i. Karikatürlü resmimize bakalım. Können Sie mir bitte helfen? Ee, bana yardım edebilir misiniz? Bir de Erlaubnis, yani izin için kullanılıyor. Sie können ruhig hereinkommen. E, sessizce içeri gelebilirsiniz şeklinde söylemiş.
Bakalım alıştırmalarımıza. Modalverben yardımcı fiiller alıştırmalarımıza bakıyoruz. Müssen oder können. Ich habe es eilig, benim acelem var. Ich muss um zehn Uhr in der Uni sein. Yani ben onda üniversitede olmak zorundayım. Es ist schon, er ist schon hier. O burada mı? Das ist unmöglich. Bu imkansız. Das kann nicht sein. Bu olamaz. Evet, mümkün olmamak können'ü kullandık. Heute komme ich nicht mit. Bugün gelmiyorum. Ich muss heute das Haus putzen. Bugün evi temizlemek zorundayım. Fremdsprachen. Yabancı diller mi? Ich kann gut Französisch. Ben iyi Fransızca konuşurum. Und ein bisschen Chinesisch. Biraz da Çince. Peki, was passt, ne uyuyor? Können Sie mir bitte mal helfen? Bana yardım edebilir misiniz lütfen? Ee, ja, natürlich, gern. Evet, elbette. Was kann ich machen? Ne yapabilirim? Kannst du bitte das Fenster zumachen? Ee, pencereyi kapatabilir misin? Ja, natürlich. Elbette. Ist dir kalt? Üşüdün mü? Kannst du das noch einmal wiederholen? Bunu bir daha tekrar edebilir misin? Ja klar. Elbette. Also pass auf. Dikkat et. Können Sie bitte etwas langsamer sprechen? Lütfen biraz yavaş, daha yavaş konuşabilir misiniz? Aber natürlich, tabii ki. Verstehen Sie mich jetzt? Şimdi beni anlıyor musunuz? Evet. Diğer alıştırmamıza bakalım. Hallo, merhaba, eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter. Telesekreterde bir mesaj varmış. Bakalım. Ergänzen Sie bitte, tamamlayınız lütfen. Ne ile tamamlayacağız? Wollen, können, müssen. Hallo Elisabeth. Merhaba Elizabeth. Hier spricht Heinz. Ee, ben Heinz ya da burada Heinz konuşuyor gibi diyebilirsiniz. Elke und ich wollen am Wochenende einen Ausflug machen. Elke ve ben hafta sonu bir gezi yapmak istiyoruz. Willst du mitkommen? Gelmek istiyor musun? Burada können'i de kullanabiliriz. Yani burada bir tane fiil yazdık ama bazı yerlere ikinci fiiller können de uyabiliyor. Bilginiz olsun. Kafanız karışmasın diye ben bir tanesini yazdım. Ama burada mesela kannst du mitkommen de diyebiliriz. Yani gelebilir misin? Niye olmasın? Deriz tabii ki. Das Wetter ist gut. Hava iyi. Da können wir endlich mal in die Berge gehen. Ee, O zaman dağlara e, çıkabiliriz. Yani artık e, oralara gidebiliriz. Burada mesela wollen'i de kullanabiliriz. Das Wetter ist gut. Hava iyi. Da wollen wir endlich mal in die Berge gehen. E, artık dağlara gitmek istiyoruz şeklinde de söyleyebiliriz wollen'i getirirsek. Am Samstag muss ich noch Einkäufe machen. Cumartesi günü alışveriş yapmak zorundayım. Burada çoğul kullanmış. Alışverişler yapmak zorundayım ama e, biz de alışverişler yapmak zorundayım pek demeyiz. Yani alışverişe çıkmak zorundayım. Türkçenin de hakkını yemeyelim. Ama burada çoğul olduğunu bilin. Yani alışverişler, Einkäufe. Tamam. Aber am Sonntag können wir früh losfahren. Ama cumartesi, e, düzeltiyorum. Am Sonntag, pazar günü erkenden yola çıkabiliriz. Ich will zum Mittagessen oben auf dem Berg sein. Ee, öğle yemeğine dağın zirvesinde olmak istiyorum demiş. Ruf bitte schnell zurück. Lütfen beni acele ara demiş. Evet. Son alıştırmamıza bakalım. Was fehlt hier? Burada ne eksik? Markieren Sie in den Sätzen, wo ein Verb oder ein Modalverb fehlt und notieren Sie es demiş. Yani e, fiil, normal fiil ya da tarz fiil nerede eksikse orayı işaretleyin demiş. Biz şöyle oklarla size işaret verdik. Okların olduğu yere şuradaki fiilleri ne yapacağız? Getireceğiz. Herr Schmidt liegt im Krankenhaus. Ee, Schmidt Bey e, hastanede yatıyor. Er muss jeden Morgen um fünf Uhr eine Tablette nehmen. O her sabah saat beşte bir hap almak zorunda. Ee, er kann nicht allein aufstehen. O yalnız başına kalkamıyor. Am Sonntag kommt seine Freundin zu Besuch. Pazar günü kız arkadaşı ziyaretine gelecek. Aber e, sie muss schon bald gehen. Ama kısa bir süre sonra da gitmek zorunda. Sie will noch ihre Großeltern besuchen. O e, büyük ebeveynlerini de ziyaret etmek istiyor. Burada sie nereye gitti? Kız arkadaşa gitti değil mi? Yani o kısa bir süre sonra bir önceki cümleye bakarak bunu bulabilirsiniz değil mi? Herr Schmidt liest ein Buch. Schmidt Bey bir kitap okuyor. Es ist sehr spannend. Çok heyecan verici.
Er kann es gar nicht mehr aus der Hand legen. O kitabı elinden bırakamıyor. Ya da er will es gar nicht mehr aus der Hand legen de diyebilirsiniz. Yani bırakmak istemiyor, elinden bırakmak istemiyor, değil mi? Diyebilirsiniz. Um acht Uhr will er fernsehen. Saat sekizde televizyon seyretmek istiyor. Aber es gibt keinen guten Film. Ama iyi bir film yok. Evet, alıştırmalarımız da e, bu şekildeydi. E, dersimizi Klipp und Klar, Übungsgrammatik Grundstufe Deutsch in neunundneunzig Schritten kitabından yaptık. Bu kitabın yetmiş dört ve yetmiş beşinci sayfalarından bu dersi sizlere anlatmaya çalıştık. Bu kitabı Christian Fandrich, Ulrike Talowitz yazmış. Edition Deutsch Klett International Verlag yayınlamış. Ee, kanalımıza abone olmayı, e, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Ee, bir başka ders videosunda buluşmak, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Bleibt gesund. Tschüss.